Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Sekapark'a gittik. Baksanıza her yer yemyeşil. Çok güzel görünüyor değil mi? Güzel görünüyor diyenler. Videoyu beğensin, güzel görünmüyor diyenler abone olsun. Ay şuranın güzelliğine bak. Değil mi anne?
Evet, çok güzel değil mi Sekapark?
Evet, çok güzel. Aa, burası bisiklet yoluymuş. Ay ben bu kadar yeşilliklere kıyamam ya.
Çok mu seviyorsun yeşillikleri?
Evet, çok seviyorum. Şurada kongre merkezi var.
Ben de çok seviyorum. Sol tarafta ne var?
Sol tarafta. Yani şu tarafta da parklar var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim annem doğayı çok seviyor. En sevdiği renkleri de yeşil ve mavi.
Senin?
Benimki de öyle.
<laughs> Senin de mi öyle?
Artık eskiden sarıydı, şimdi mavi ile yeşil olmuş benimki gibi. Aa,
Tepeye mi çıkacaksın? Parka mı gideceksin?
ne diyor bu alan? 7/24 kamera sistemiyle izlenmektedir. Şu yedi ne?
Tepeye mi çıkalım?
Bir tepelere bakalım. Aa, ne yazıyor orada?
Tamam.
Aa, Tuğba annemler bizi takip ediyor. <laughs> Bir tepelere bakalım neler var. Ay. Ay. Birazcık dikkatli çıkmak gerekebilir.
Ertuğrul, seçme şansın olsaydı şehirde yaşamak mı isterdin, köyde yaşamak mı?
Ha. Köyde yaşamak. Çünkü ben doğayı seviyorum. Siz arkadaşlar doğayı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz?
Ben de.
Yorumlar açıksa yorumlara yazın. Kapalıysa kendiniz belirleyin. Aa, bu yol nereye gidiyor? Şurada deniz var.
Sahile.
Evet. Orada Mutlu Şehir Kocaeli yazıyor. <laughs> Orada kalpten yapmışlar.
Sence Kocaeli mutlu şehir mi?
Bilmem ki, belki mecaz anlamda kullanıyorlar. Yani.
Kocaeli'de yaşamak seni mutlu ediyor mu peki?
Yani. Ediyor. Ay çok iyi. Aa, gemi var orada, gemi. Feribot da olabilir. Annem oralar ne kadar güzel ya. Aa, orada Seka Devlet Hastanesi var. Ama çok güzel. Bakın ne kadar güzel. Aa, işte var.
Balık tutuyor. Ya. Orada insanlar balık tutuyor sanır. Ben küçükken taşları bu denize atardım. Bu arada beş taş bile oynanabilir.
Evet, oynayabilirsin.
Acaba nerede oynasam? Şuradan 5 6 taş alayım. 1, 2, 3, 4. Mehmet'im 5 taş oynayacak mı?
Mehmet Emin, montunu çıkar istersen.
Ne?
Montunu çıkar istersen.
4.
Bana ver.
5, 6. Evet, çok sıcak. Şurada oynayacağım. Şurada 5. Mehmet Emin hadi gel de 5 taş oynayalım. 5 taş mı? Evet, 5 taş. Gel oynayayım sana. Biliyorum ben de. Evet. Ay yoruldum. Benden bu kadar. Aa. Ben oradan tramvay geçti. Tramvayı gördüm. Aa, tramvay geçti. Bu ne oğlum? Uzaylar geçiyor.
<laughs> Ertuğrul, ne yapıyorsun?
Baksana anne, dünyayı ters görüyorum.
Dünyayı ters mi görüyorsun?
Korkuyorum yani. Bak. Bak işte. Dünyayı ters görmek korkum var benim. Ara sıra da alışacağım. Ay. Ne kadar zormuş buraya çıkmak.
Yaklaşsana.
Anne hava bayağı bir sıcakmış vallahi çıkarıyorum.
Bence çıkarma.
Ama çok sıcak. Üşüdüğüm zaman giyerim.
İyi peki, sen bilirsin.
Peki bunu kim taşıyacak? Evet. Daha hazır değilim. Daha değil.
Çıkarıp bana verebilirsin.
Ama al anne.
Arka fonla oynamam mı? Bu kısa kollu hepten.
Ay yoruldum.
Bak duymuyor, görüyor musun?
Oynayalım. Orada biraz oynamayalım. Sonra oynayalım. Hadi aşağı inelim. Ay sen neden bakmışlar aşağı.
Peki ilk aşağı kazanır. 3, 2,
Hayır, ilk aşağı inen kazanır oynamayalım. Biz var.
Çok sıcak.
Allah! Birazcık yavaşlayalım ama. Bizi mi çekiyorsun anne?
Hı hı.
Allah.
Fotoğraf mı çekiyorsun, video mu?
Video.
Paylaşır mısın?
Olabilir.
Bence bir dahaki sefere paylaşırsın. Ya da bir dahaki sefere değil de
Vallahi var.
şurada paylaşırsın. Gözünü kırpınca oynamaya başlıyorsun değil mi Mehmet?
Ay.